Oğul vermiş.
Toplandılar ya. Ha, toplandılar. Bak gördün mü?
Bunun içine girecek değil mi şimdi?
Bunun içine dökecek.
Şimdi bana bak, şerbeti
He.
Döktükten sonra geri kalan bunun içine girecek.
ağzına al.
He.
Şerbeti ağzının içine böyle tükür, tükürecek.
Akşamından da gel al götür. Ya da bir saat sonra.
Şerbet şimdi mi hatırlıyor?
Yok, bunun içine şeyleri bir koyalım.
Arı, arı girdikten sonra mı?
Yok şey, şunları koyalım. Herhalde bu kadar temizlik yeter.
Hmm.
Ya varova diye bir şey var. O kalırsa hayvanı mahveder.
Oğlum değiştirir bunları. Onlar şimdi geçici.
Ya bal mal yaparsa.
Bal yapmaz bir günde. Yarın al onunla.
Tamam, şimdi ne? Şerbeti buna mı döküyoruz?
Şerbeti ağzına alıyorsun.
Ha.
Ha şimdi baştan başla üfürtmeye iki taraflı. Öbür baş. Ha öyle iki taraflı.
Ha.
Tek taraflı değil.
Ya böyle yapsan daha iyi o zaman.
Ha öyle de oğlum.
Tamam aynen. Tamam. Ya ondan mı uğraşacaksın ya?
Ha.
Allah.
Tamam.
Ha kaşığıyla gezdi o tarafa bu tarafa, tamam.
Allah Allah. İlk defa arı alıyor ya. Ben. Tabii arı sesi mi var dedim. Bir cazırtı var da.
Tamam ben işe başlıyorum.
Başla. Ma bir dakika bekle.
Bekle diyor, dur.
Yalnız şeyi al. Üç tanesini koy, geriyenini al.
Üç tanesini koy, geri kalanını al, tamam.
Tamam. Öbürleri çıkar.
Tamam çıkart diyor Mustafa.
Tamam alalım. Bana ver. Al bunları alsana be.
Arı oğul vermiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sokmasın sonra bizi.
Şerbeti şöyle şuralarına vereyim. Kapatayım.
Bizi sokmasın sonra.
Yok yok bir şey olmaz.
He?
En fazla şey yapar. Isırır.
Mustafa çevir altını.
Ne?
Yalnız seni ısırır.
Sen uzak dur Mustafa, uzak dur. Ya kendini sokturmaya yer arama.
Çekil.
Yok yok gerek yok.
Kapat da içine girsin işte, hayvanlar kaçmasın.
Tamam.
Kaç oradan, kaç kaç.
Ne var lan? Alo.
Anam avradını soktu bir tane. Dur lan.
Sen uzaklaş oradan Mustafa, uzaklaş. Çık oradan, kapıdan dışarı çık.
Köpek var ya.
Kapıdan dışarı çık. Kır ya, ipi kır ya.
Tamam ya bir şey olmaz.
Gel abi gel, bu tarafa gel, gel.
Altlara giremezdik ya.
Ha, yürü git bir de seninle uğraşmayalım.
O şimdi diner diner.
He?
Onlar şimdi diner.
Bak sakinleşti biraz.
Aslında puf puf olsa biri de koltuğumun altını soktu herhalde.
Kaç tane?
İki, iki tane soktu.
İki tane mi ısırdı?
Biri sağ elimi, biri koltuğumun altını.
Şifa derler gerçi de.
He?
Şifa diyorlar buna ya.
Tabii canım.
Ne yapıyor komutan? Kalanları mı topluyor?
He, var da daha var daha var. Çuvalında var da. Bak şu an kızdırdılar, vallahi sokarlar.
Ben size söyleyeyim, vallahi uzaklaşın.
Geliyor da bana. Tamam. Avradını sikeyim, koltuğumun altından nasıl soktu bu ya? Tam da koltuğumun altından soktu herhalde. İki tane soktu. Benim avradını lan. Vallahi saldırıyorlar ha.
Ya.
Vallahi saldırıyor. Ya bir tane daha öldürdü. Evet. Saldırıyorlar.
Girdi mi içine şimdi?
Giriyorlar yavaş yavaş.
Allah Allah.
Çok iyi oldu.
Vallahi.
Necati'ye dedim ta şeyde, Bafra'ya yakın bir köyde bir buçuk milyon diyordu adam.
He. Hı.
Ben diyorum ki kasası benden sade sine.
Allah Allah.
Kasa bir milyon.
Eyvah, arı geldi.
Kaçma. Dokunma hiç, hiç hareket etme, hareket.
Yok şimdi kapatma, akşam.
Şimdi dur şimdi.
Bu akşama gerek yok.
Şu, çünkü bir girsinler içeri.
Girdim alırım ya.
Akşama bir girsinler hepsi.
Girdim alırım.
Nereden?
Abi telin üstünden.
Yok yok, ora tehlikeli.
Ha?
Ora tehlikeli. Ayağım ayağın kayar, devrilir.
O zaman el arabasını o yandan arı dolan buraya geçiyor.
El...
Sen üstünü çıkart, ben alır gelirim oradan.
Ha?
Ananı avradını.
Yine mi geldi?
Ya.
El arabasını buraya getir abi kapının önüne. Üstünü kapatır, ağzını kapatır, ağır ağır götürür.
Saldırı yapar ya.
Sen nasıl taşıyacaksın onu?
Kucağıma alıp da.
Ha, elbiseler olunca olmaz. Tamam, olur.
Bana bak, bir de ip getir, ip, ip.
Sen elbiseleri Mustafa'ya ver.
Gelirken ip getir, kapağı bağlayalım.
Lan vallahi saldırır.
Şey yalnız, ee, arı kuvvetli değil, az.
Az mı?
Az, az. De aşağı doğru sarkması lazım.
Kay kaybolmuş arılar.
Ya ya sen o kapıyı kapa.
Burayı mı?
Kapıyı kapatsan. Yalnız bunun önüne şey yapmamız lazım ya.
Ha?
Bunun önünü kapatmamız lazım bize. Evet, önünü kapatmamız lazım. Bir bez lazım. Bu ne?
Bu eldiveni nereye düşürdü acaba?
Ha?
Eldiveni nereye düşürdü acaba?
Oralarda bez var mı?
Çuval var.
Bakayım. Bu iple saldırır mı? Nerede saklanıyor?
O, o tarafta bir yerde de köpek saldırır mı acaba şu şeyin?
Salık mı o?
Ha orada.
Salık mı?
Aha.
Salıksa saldırır. Ya bana kalsa ben abi buradan, siz verebilseniz abi buradan ben öbür taraftan alırım da.
Hay. Nereden? Buradan mı?
He.
Nasıl yap?
Bunu nasıl gerdiriyordum ben ya? Hı.
Isırtmazsın sen. Gerçi şey.
İkinciyi onu çözmeden yap ya. Alo. Çözmeden ikinci bağlasana ya.
Bunun adı ne?
Ha?
Bunun adı ne? Şunun.
Bunun adı maske.
Maske mi bu?
Ne?
Bu, bu ne bu bu?
Bunun adı kar. Şey maskesi.
Arı maskesi mi?
Arı maskesi ha. Ha tamam. Tamam, başka gerek yok. Yeter yeter. Onu da kapattıysan kaldır getir.
Şöyle bir şey kalmadı. Oh. Tamam şimdi aç. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Vatana millete. Oldu değil mi? Daha çıkan yok.
Bir buçuk milyon geldi şimdi buraya.
Çalmasınlar.
Ha?
Yalnız burada gelip giderken
Çalmasınlar buradan.
Ha?
saldırıya geçerler mi? Ama sakinleşti mi geçmezler.
Yok şimdi şu anda geçmezler.
Ha dedim.
Hani bunun önü nere?
Ha?
Aa, önü bura, buradan girip çıkıyor.
Önü ora mı?
Ha buradan girip çıkıyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Şimdi o deliği ne yapacağım biliyor musun?
E,
Dur dur dur.
Fazla daraltmana gerek yok.
niye?
Hayvanlar rahat gir.
Hayır niye hiç giren çıkan yok?
Aa, burada şey var ya.
Öbür taraf ya.
Eruk var ya. Eruk mü?
Ha?
Eruk var bunun önünde.
Doğru mu? Onların kendi girecekleri kadar delik vardı.
Tornavida nerede?
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Orada mı kaldı? Ha tamam gerek yok.
Ne güzel ötüyorsun sen öyle ya.
Bu jelmiş biliyor musun? Bizim yanan jel vardı ya. Bu o. Bu bu aynen. Kuşlar coştu. Bu nasıl ötüyor böyle ne güzel ya?
Ha?
Ne güzel ötüyor.
Bize göre ha?
Ne o? Ne kuşun adı?
Kuş mu? Ne derler? Bir şey kuşu diyordu. Ha buraya bak.
Aha da.
Taşlar alayım dur şunu çok. Buraya koysa şöyle. Tamam da. Şimdi bunun altındaydı.
Hı.
Bu. Tavukların şeyi yem yapıyor. Bunu köpek girmiş. Bunu köpek bu hala kırabilir mi?
Köpek niye kırsın ki onu?
Köpek kim şeydi? Köpek kırmış dedi baba.
Köpek kıramaz ama ya öyle şey olur mu ya? Hayır, köpeğin başı kıracak bir şey kalmamıştır onun orada.
Az daha yaklaştı abi.
Nereye?
Yaklaştı. Duvara yaslattı elimizi.
He. Tamam.
İşte taş gibi böyle koyup
Tamam.